Kayseri'de çok üretici bir halk. 7400 burada kendini saygı ve sevgiyle anacağım Kazım Yedekçioğlu hocamın 3 ciltlik Kayseri Ağzı hakkında yazmış olduğu kitapları burada. Bunu zaten okuyup bilenler var. Bunun piyasada zaten şekli yok, beğendik basmıştı. Kütüphanelerde kaldı bu. Değerli bir kitap olduğu. Ben burada şunu demek istiyorum. 7400 Kayseri kelime ürettiğini söyler. Yani Türkçeden ayrı mı? Esas konuşma dilimiz, yazma dilimiz, okuma dilimiz İstanbul lehçesi olmasıyla beraber şu anda Anadolu'da %80 insan Kayseri ağzı tarzıyla konuşurken ben şurada bir iki <clears throat> katkı olması açısından şöyle diyeceğim. Şimdi buradan Suat Köse Haliloğlu değerli arkadaşımız, kendisini sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Mahalle Muhtarı kendisi de. Diyor ki Kayseri mi olacak, Gayseri mi olacak? Benim kitabımda her ne kadar Aslan Gayserilim yazdıysam bu yazma dilinde tabii ki K, konuşmada K olacak. Ama ben ne diyorum? Kayseri'de %80'i Kayseri diye konuşur. Konya'da, hatta Kayseri'de demeyeyim, Anadolu'nun %80'i K'leri sert bir kelime olduğundan G harfini daha yumuşatarak halkımız bunu böyle konuşur. Kayseri, Kalem, Kara, Konya, Ankara, yani bu yazılırken böyle yazılacak diye bir kaide olduğu düşüncesinde değiliz. Ben şuradan girmek istiyorum. Bizler ticaretçi ve iktisatçı insanlar olmamızdan Kayseri için konuşuyorum. İktisada önem veren Kayseriler konuşmalarında bile iktisat ve tasarruf göze çarpar. Her şeyde olduğu gibi kelimede bile üretmekte mahirdirler. Örneklemek istersek gelelim gidelim yerine gelek gidek. Bunu herkes kabul ediyor çünkü bu böyle. Yazarken böyle mi yazıyor? Hayır. Böyle mi yazılsın diye ben yola çıktım? Hayır. Ya Kayseri dilini ben kabul ettim. Ana dilim gibi 56 yaşındayım. Kullandım. Ömrüm oldukça da kullanacağım. Bunu kitaplaştırmadaki amacım sadece gelecek kuşaklara böyle bir dil de olduğunu aktarmak içindi. Yoksa insanlar Kayseri desin diye bir şart koşmuyoruz. Ve burada Geliyoruz, gidiyoruz yerine geliyor, gidiyor. Geleceğiz, gideceğiz yerine gelecek, gidecek. Tüm ailecenin iktisatı ailecek. Ev halkı adına evcek. Sınıfın tamamı yerine sınıfça. Üretiş bunlar diye düşünüyor.
Ve günlük hayatımızda da kullanıyoruz.
Ve çok uyuyana uykucak üretmesi, evine bağlı adam kişiye evciman gibi, ağzına kadar dolu olana da silme. Bunlar örneklemekle bitmez. Çok çok sayıda dediğimiz gibi eldivene elcek diyor, ıslanmışa ıslı gibi hem kısaltarak hem üreterek. İşte Kayserilice'den kısacık bir örnek dedik. Kayserimizin kendine has bir dili, çok zengin kelime haznesi vardır. Bu zenginliği konu uzmanları 7400 kelime olarak belirtiyorlar. Ayrıca yine Kayseri'ye ait 6884 deyim vardır. Deyimlerden birkaçı dedik. Ağzından yel alsın. Kayseri'ye mahsus bir. Ağzını topla, ağzı dağınık, ağzını bozmak, ağzını ayırmak, ağzını çalmak, ağzı yanmak gibi. Arkası bağ duvarı. Bu deyimler olduğu gibi işte bu gibi 688 deyimimiz var. Kayseri'ye ait atasözlerimize gelince bunların sayısı sadece Kayseri'ye ait atasözlerimiz merkezde 1132'dir diyor. Atasözümüz var. Bunların hiçbiri belki lügatçıya geçmedi. Hocaların çalışmasıyla illa da geçecektir. Bu zenginlikler göz ardı edilemez diyoruz. Amaç taşımaz. Bu dedi ki kitaplaştırmamın diyorum ya, gayesi gelecek kuşaklara bir anı olarak kalmasından başka bir amaç taşımaz. Sadece zamana belge olarak ben bırakmak için bu kitapları Aslan Gayserilim diye GAYSERİ ağzı ile yazdım. Yoksa tabii ki bilindiği gibi amacımız Türk dilini bu hale getirmek, İstanbul dilini tanımamak, yok işte herkes böyle konuşsun gibi değil. Bu bizim dilimiz, yöresel ağzımız dedik, bunu böylece geçtik. Esas bilgi kaynağı olan, okuma yazma dili olan Kayseri'dir. Arkadaşıma da Suat Bey'e de <laughs> buradan selam söyleyeyim. Yazarken tabii ki Kayseri yazacağız. Ben özellikle yazmamdaki amacı aktarmak için bunu böyle dedim.